Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Karma dil bilgisi soru çözümlerinin geldik yirmi dokuzuncusuna. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. Ö S Y M ayarında karma dil bilgisi dile kolay. yirmi dokuzuncu video. Bu soruları sizle ben toplulukta paylaşmıştım ama edinemedim diyen arkadaşlarım, dostlarım için bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. İndirin, önce kendiniz çözün. Öyle sinema izler gibi olmaz bu iş. Önce kendiniz çözün, sonra çözemedikleriniz için çözdünüz ama ya Eyüp Hoca nasıl çözdü bu soruyu dedikleriniz için bu videoya bakın lütfen. Ya da durdurun, önce kendiniz çözün, sonra benim çözümümü izleyin. Haydi bakalım. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Güzel bir soru. bir. Niteleme sıfatı. Ozan'ın ilk şiir kitabı. Şimdi ilk, bu birinci anlamında değil mi? Sizi daha önce uyarmıştım. İlk ve son sözcüklerine dikkat edin. Sıra sayı sıfatı olarak kullanılır. Dolayısıyla bu birinci anlamında sıra sayı sıfatıdır. E sayı sıfatları da niteleme sıfatı değil, belirtme sıfatıdır. E o zaman cevabımız bu. Devam edelim. Ertelemesinin nedeni gizlenmeyi seven, gizlenme. Evet, bu bir isim fiildir. Doğru. Üçe durum zarfı demiş. Yazdıklarını kolay kolay beğenmeyen, beğenmeyen fiilimsi. Nasıl beğenmeyen? Kolay kolay beğenmeyen. Bak bu bir durum zarfı. Tamam. Beğenmeyen, kusursuzu arayan, kusursuz şiiri arayan, kusursuz yazım tekniğini arayan dememiş de kusursuzu deyip üzerine de bir de çekim eki koymuş. Adlaşmış sıfat. Evet, arayan biri olmasıydı. Biri sarı çizmeli Mehmet Ağa. Belgisiz zamirdir. Evet, doğru. Cevabımız da A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Evet, yine duyan gelmiş. Haydi bakalım. Birinci cümlenin öge dizilişi, zarf tümleci, dolaylı tümleç, belirtili nesne ve yüklem. Bu arada boğazım inanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Kusuruma bakmayın lütfen. Çatallı çıkabilirsiniz. Dilin anlatım olanaklarının sınırlarını genişleterek okurlarına yeni dünyaların kapılarını açar. Açar yüklem. Açan kim? O. Peki nasıl açar? Dilin anlatım olanaklarının sınırlarını genişleterek zarf tümleci. Kime açar? Okurlarına açar. Dolaylı tümleç. Neyi açar? Yeni dünyaların kapılarını, belirtili nesne. Tamam. İkinci cümlede noktalama yanlışlığı söz konusudur. Olayları, insanları, hatta cansız varlıkları. E şurada bağlaç var. Bayram değil, seyran değil. Niye öptü beni eniştem? Şurada virgülün olmaması lazım. Bağlacın olduğu yerde virgül olmaz. Dolayısıyla tamam.
Üçüncü cümle dönüşlü çatılı olumlu fiil cümlesidir. Bakalım. Her yaratısından sonra ara vermeden bir yenisini düşünür. Düşünür yüklem. Düşünen kim? Bizzat o. Özne, gerçek özne. Burada bir de çatı eki olması lazım. Yani L ya da N eki olması lazım ki dönüşlü diyelim, değil mi? Dönüşlü ve etken birbirinin aynısıydı. Tek fark neydi? Etkende L, N çatı eki yoktu. Dönüşlü de çatı eki vardı. Şimdi düş, düşünmek. Şurada bir çatı eki var ama yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Bunun kökü düş. Yani isim. Şuradaki ek de isimden fiil yapan yapım ekidir. Oysa çatı ekleri fiilden fiil yapar. Unutma. O zaman bu çatı eki falan değildir. Haliyle bu fiilde herhangi bir çatı eki yok. Dolayısıyla bunun çatısı dönüşlü değil, etkendir dostlarım. Unutmayın. Olumlu mu? Evet olumlu. Fiil cümlesi mi? Evet fiil cümlesi ama dönüşlü değil. Cevabımız bu. Dördüncü cümlede tamlananı ortak ad tamlaması vardır. Anlattıklarına yönelik ipuçları vererek okurun düşünme ve düş gücünü. Bak dikkat et. Düşünme gücü, düş gücü derken tamlanan ortak. Evet. Beşinci cümlede yazım yanlışı vardır. E bakalım. Yapıtlarında okur yaşananlardan kesitler bulur. Yapıtların okur yaşananlardan kesitler bulur olmuyor. Bu D'nin bitişik olması lazım çünkü ektir. Evet, yazım yanlışı da var. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangilerinde ünlülerle ilgili ses olayı vardır? Güzel soru. Ünlülerle ilgili. Şimdi getirdiği kelimesinde iki tane ses olayı var. Bunlardan birini hemen gördünüz değil mi? Şurada yumuşama var, ünsüz yumuşaması. Bir de bu kelimenin kökü gelmektir. Gelmek. Geltirmek, getirmek olmuş. Bir de ünsüz düşmesi var dostlar. Burada herhangi bir ünlüyle alakalı ses olayı yok. E dolayısıyla şunu bir eleyelim. Burada sadece ünsüz. Her türlü duyguyla, duygu ile. Evet, şurada bir ünlü düşmesi gördük. İki numarada ünlülerle ilgili bir ses olayı var. Kesmiştir derken şurada bir ünsüz benzeşmesi var. Bu ünsüzlerle alakalı. Olduğu derken olduk olduğu, burada ünsüz yumuşaması, dolayısıyla ünsüzlerle alakalı. Diyenleri, nedir bu kelimenin kökü? Demek. Demekten diyen olmuş değil mi? Şurada bir ünlü daralması var. Yine ünlülerle alakalı. iki ve beşi alacağız dostlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Temel ögelerden oluşmaktadır. Yani özne ve yüklem.
Son zamanlarda yetişen yazarlarla genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Söylenebilir yüklem. Söylenebilen ne? Son zamanlarda yetişen yazarlarla genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği özne. Hocam ne zaman söylenebilir? Son zamanlarda söylenebilir olmaz mı? Olmaz. Olsaydı oraya bir virgül koyması lazımdı. Bir. İki. Bu zarf tümleci son zamanlarda zarf tümleci dikkat et. Yetişen yan cümlesinin zarf tümlecidir. Ne zaman yetişen? Son zamanlarda yetişen. Bu yan cümlenin zarf tümlecidir. Dolayısıyla bunu bununla birlikte alacağız. E yetişen yazarlar derken bu da bunun sıfatı. E o da ona bağlandı. E bu da yazarlarla derken diyerek diğerine bağlandı. Söylenebilir olan ne? Bu tamamı özne, özne ve yüklemden oluşuyor. Doğru. Olumlu fiil cümlesi söylenebilmek, söylenebilir. Olumlu fiil cümlesi doğru. Yazım yanlışı vardır. A. Bakalım. Yetişen genç yazarlarla genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Göremedik. Edilgen çatılı fiil vardır. Söylenebilir. Başkaları tarafından söylenebilir. Evet diyebiliyorum. Demek ki sözlü özne. Demek ki edilgen doğru. Aynı sözcükte hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi vardır. Evet bakalım, hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi aynı sözcükte yok. Evet o zaman burada yazım yanlışı da yok. Evet Eyüp Hoca. Yine hatalı bir soru yazdın. Aferin sana. Aferin. Aferin. O video geliyor aklıma hep. Hani bir kaza videosu var ya. Aferin size. Aferin sana Eyüp Hoca. Yazım yanlışı yok. Şunu yetişkin yapacaktım. Bak soruyu yazdığım zamanı hatırlıyorum. Yetişkin yapacaktım. Dedim ki ya bu çok belirgin bir yazım yanlışı olur. En iyisi cevabı yazım yanlışı olsun bunun deyip şunu da yazmış bulundum. O sırada aklımdan gitti demek ki bunu düzeltmek. Ah ah ah. Evet. Bu sorunun cevabı dostlar C ve E. Yani C'yi ve E'yi işaretleyenler doğru. Bakayım yine de. Genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Evet evet. Yazım yanlışı vardır. Yok. Aynı sözcükte hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi yok. Acaba şöyle düzeltsek mesela yumuşama şurada var, benzeşme şurada var. Aynı sözcükte kısmını silelim. Hem ünsüz yumuşaması hem ünsüz benzeşmesi diyelim. Şurada benzeşme var, yetişkin. Şurada da yumuşama var. Tamam. Yani öyle de cevap C olur ama diğer türlü C de E de doğrudur dostlar. Peki gelelim beşinci soruya. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi eylemsi değildir? Tipik bir Ö S Y M sorusu. Şimdi kimileri robotları insanlığın sonunu getirecek bir tehdit. Nasıl tehdit? Sonunu getirecek bir tehdit. Bu sıfat fiil. Olarak görüyor. Olarak zarf fiil. Görüyor şimdiki zamanla çekimlenmiş bir eylem. Kimileri de insanları çalışmaktan, çalışmak isim fiil.
Kurtaracak bir yardımcı. Nasıl bir yardımcı? Kurtaracak bir yardımcı. Sıfat fiil. Evet, görüyor'a çekimli eylem demiştik. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum altıncı soruya. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yine duyan gelmiş. Ad tamlaması, birleşik sözcük, bir bakalım. Firuza'nın hikayeciliğinde e, girişte gördük bak, Firuza'nın hikayeciliği derken belirtili ad tamlaması. Hikayeciliğinde eleştirmenlerce zayıf bulunan yanlardan biri karakter üretimidir. Hmm, bakalım. Yazım yanlışı. Belirtme haleki gördük mü belirtme haleki? Onu da göremedik. Şu biri iyelik ekidir. Hikayeciliği derken o da iyelik ekidir. Tamam. Birleşik sözcük. O da yok. İsimden isim yapan yapım eki buraya kadar. Eleştirmek, eleştirmen. Hikayecilik. Ha. Hikayeci, hikayecilik. Hikaye, hikayeci. İsimden isim yapan yapım ekinde bulduk. Devam edelim. Her hikayesinde belli çevrelerde karşılaşılabilecek birkaç tipi anlatması. Ha, birkaç bitişiktir dostlar. Yazım yanlışı var. Tipi anlatması, kimi anlatması, birkaç tipi. Karşılaşabilecek tip, tipi neyi anlatması? Tipi anlatması. Evet, burada belirtme hali eki var. O da var. Anlatması ve bunların dışına çıkmaması bu eleştiriye dayanak gösterilebilir. Aferin Eyüp Hoca sana. Aferin. Bu soru da hatalı. Çünkü birleşik sözcük de var. Hepsi var. Nananam. F seçeneği koyuyorum. Dikkatsiz Eyüp Hoca. Bunu işaretleyin dostlar. Dikkatsiz Eyüp Hoca. F seçeneği. Cevap F. Tamam mı? Cevap F. Nasıl görmezsin ya? Nasıl görmezsin? Şu tip sözcüğünü nasıl görmezsin? Bir daha bak bakalım. Belirtme hali kim o? Her hikayesinde belli çevrelerde karşılaşabilecek birkaç tip. Birkaç tipi neyi anlatması? Birkaç tipi. Evet var, var. O iyi gözümden kaçmış dostlar. Evet, cevap D olacaktı muhtemelen. İyi görmedim ben. Hepsi var. İkinci hatalı soru. Nazar oldum vallahi. Bak yirmi dokuza kadar ne güzel geliyordum. yirmi dokuzda hatalı sorular çıkmaya başladı. Bu cümle için aşağı olsun ama bak birçok şey öğrendik değil mi? Yani biraz moral verin bana lütfen. Yedinci soru. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, yine duyan gelmiş. Noktalama yanlışı falan filan. Empati başkasının duygularına eşlik etmektir. Birlikte ya da aynı şekilde veya bir kişinin diğeri sayesinde hissetmesi, duyması, etkilenmesidir. Şimdi bu bir sıralı cümle ve noktalı virgül koymuş. Noktalı virgül koyması doğru mu? Doğru. Çünkü şuralarda virgüller var. E tamam. Noktalama yanlışı göremedik dolayısıyla. Tamlayanı zamir olan ad tamlaması. Başkasının duyguları olur mu? Olur. Şurada belgisiz zamir var. Evet, zamirle tamlamayı kurduk. Tamam. İyelik eki almış birden çok sözcük. Onun duyguları bir.
Onun sayesi iki. Onun etkilenmesi üç. Onun duyması dört. Evet, bayağı varmış. Yazım yanlışı şurada yadayı gördük. Ayrı yazılması lazım. Tamam. İşaret zamiri. Hmm, şurada bak diğeri var. Diğeri. Belgisiz zamir değildir o bak. İşaret zamiridir. Diğeri. Tamam. O da var. Ancak bir noktalama yanlışı göremedik. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum sekizinci soruya. Bu parçada hangisinin örneği yoktur? Şimdi çekim eki almış sıfat, ilgi zamiri, soru zarfı, tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması, kaynaştırma ünsüzü. Uyandığımız an, hangi an? Uyandığımız an. Sıfat tamlaması, sıfat fiil eki almış. Bizim uyandığımız derken bak burada da bir çekim eki var. Çekim eki almış sıfat, evet. İlgi zamiri benimki, seninki, onunki. Bakalım. Başlayan günün ve bundan sonraki sıfat yapan ki'dir. Derdimiz önümüzdeki dakıdaki sıfat yapan ki'dir. Zaman dilimini nasıl geçireceğimizdir. Evet, ilgi zamiri göremedik. Soru zarfı nasıl geçireceğimiz, değil mi? Bak fiilimsiye yöneltilmiş bir soru. Soru zarfıdır. Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş. Uyandığımız an üçte birini arkada bırakmışızdır başlayan günün. Günün üçte biri derken evet tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Kaynaştırma ünsüzü. Evet bakalım bakalım bakalım. Üçte biri ni derken şurada n kaynaştırma harfini hemen gördük. Soru zarfı da vardı ancak ilgi zamiri yoktu. Cevap da D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dokuzuncu soruya. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Yine duyan gelmiş. Benim bu konudaki bilgilerim oldukça yalın kat. Bir uzmanın sahip olduğu bilgi ve görgü derinliğinden gayet uzak demiş. Şimdi şöyle bakalım. Ünsüz değişimi yani yumuşama. Derinlik, derinliği derken evet. Noktalama yanlışı evet bak yalın kattır değil mi? Sıralı cümle. E şuraya noktalı virgülü niye koyuyorsun? İki cümlenin herhangi birinin şeyi var mı? Virgülü var mı? Yok. E dolayısıyla noktalama yanlışı da var. Fiilden türemiş isim, görmekten görgü, bilgiden bilgi. Tamam. Ad tamlaması benim bu konudaki bilgilerim derken benim bilgilerim, evet bu da var. Herhangi bir yerde yazım yanlışı gördük mü? Göremedik dostlar. Yalın kat doğru. Diğerlerine bakıyorum doğru. Yazım yanlışı yok. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Bu parçada ifadelerden hangisi veya hangileri yoktur demiş. Tüm eylemsiz çeşitleri. Gerçek eleştirinin amacı bir sanat görüşünü, bu artık adlaşmış, örneklendirmek isim fiil, bir sanat yapıtının sanat değerini belirlemek isim fiil, bir örnekten kalkarak zarf fiil, çözümlemeler tamam isim fiil, incelemeler isim fiil, yapmak isim fiil ve bir görüşü, bu adlaştı artık fikir anlamında, temellendirmek isim fiil olmalıdır. E ben burada sıfat fiil göremedim. Dolayısıyla tüm eylemsiz çeşitleri yok. Ünsüz değişimi yani yumuşaması Bakalım amaç amacı derken evet var. Dilek kipi olmalı, meli malı, gereklilik kipi bir dilek kipidir. Bu da var. E bağlaç şurada V bağlacını gördük. Var. Zincirleme ad tamlaması. Hmm. Eleştirinin amacı belirtili, gerçek onun sıfatı. Sanat görüşü belirtisiz. Sanat yapıtının sanat değeri. Hah bak dikkat. Sanat yapıtı belirtisiz. Sanat yapıtının sanat değeri oldu sana zincirleme. Dolayısıyla zincirleme ad tamlaması diyeceğiz. Burada ne yok? Evet bir yok. Cevabımız da A seçeneği olmalıdır. Dostlarım iki soru sanıyorum hatalı oldu. İki soru için özür dilerim. Çünkü tahsis, tahsis yaptıracak kimse yok. Soruyu ben yazıyorum. Ben yazarken kontrol ediyorum. Bazen gözümden kaçıyor. Ee, olabiliyor böyle şeyler. Keşke ben yazsam, başka öğretmene kontrol ettirsem. Hatta onun eleştirilerini alsam, onun eleştirileriyle tekrar değerlendirsem ama böyle bir imkanım yok maalesef. Keşke olsa, keşke olsa. Ama yirmi dokuz tane videoda sanıyorum bazen bir iki kere böyle olma hakkım vardır diye düşünüyorum. Neyse yorumlarda konuşuruz bu konuyu. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.